Arefe günü çok önemlidir. Arefe günü ne zaman? Kurban Bayramı'ndan bir gün önceki gün. Hani dedik ya, senenin en faziletli on günü bu Zilhicce ayının on günüdür. Senenin en faziletli bir günü Arefe günüdür. Senenin en faziletli gecesi hangisidir? Kadir Gecesi'dir. Ama gün olarak en faziletli gün Arefe günüdür. Arefe günü milyonlarca insanın affedildiği, keyevmi veledetü ümmühü, sanki yeni annesinden dünyaya gelmiş gibi tertemiz oldukları ve hacı oldukları bir gündür. Milyonlarca kişinin. Eğer bizim gönlümüz de hacda olursa, bizim gönlümüz de onlarla beraber olursa, onların affedildiği vakitlerde biz de affedilmek için Allah'a güzel yalvarırsak, İnşallah biz de affedilenlerden oluruz. Rabbimizin rahmeti sınırsızdır. Rabbimiz bizi affetmek için